Naci abi git alev topu al da düşürek şunları ya. Ne takım Allah'ını seversin. Aha düştü salak.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Ne diyeceksin? <laughs> Neyse, güzel giriş olmadı ama olsun. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Bedwars oynuyoruz. Yanımızda Apo var.
O girişten sonra benim mental falan çöktü şu an, ben oynayamam bu oyunu.
Vallahi ben de oynayamam. <laughs> Girişi alamadım lan.
Rezil herif. Rezil herif.
Tövbe tövbe.
Kaç video oldu bir girişi beceremiyorum.
Ben niye giriş alamadım? Ben böyle amatörcü, amatörlük yapmazdım.
<laughs> Sen önce bir konuşmayı öğren.
Vallahi bugün bende bir şey var ya.
Naci abi burada bir...
Heh.
Bu ne la böyle, bu nasıl bir şey map? Naci abi adamlar görmedi.
Neredesin sen?
Arka arka arkaya bak. Naci abi en taşı var, en taşı var, git de bir şey al.
Yardır Apo. Yardır. Yardır, yardır, yardır.
İyi yardırıyoruz, hadi bakalım.
Bekle sen gelme.
Hadi çabuk kır kır kır.
Kır.
Oğlum bunlar nerede lan? Aa! Öldü. İyi kilimi çaldın güzel. Aha adam beni uçurdu aşağı. Naci abi bizim base'i kapatmışsındır inşallah.
Beni de uçurdu. Hayır.
E aferin. Gelip kırarsa şimdi hemen blok al da kapat.
Apo sen aldın malzemeleri şu anda.
Tamam adam tut bari geliyorsa. E, yalandan bir kapatayım.
Tamam tamam.
Tamam sen kapattın, ben şey yap. Neydi, adamı oyala bir şey yap. Ben şunu iyice bir kapatayım. Bu ne ya?
İyi, birini attım herhalde aşağı. Evet, birini attım aşağı.
Bir derken kim, kaç kişi var orada?
Geldiler Apo la.
Ha.
Hatta geliyor bir Apo.
Ben de geleyim mi?
Aşağı attım.
Helal olsun.
Oldu.
İyi güzel güzel iyi başladık.
Evet, fena değiliz bak şu anda. Da şu Aqua bizle uğraşacak gibi Apo ya.
Aqua mı? Aqua oranın yanı mı?
Karşısı.
E ne alaka şimdi biz? He?
Ne bileyim.
Kırsana Naci abi sen onlar.
Abi geldiler abi.
Annen bizim base'e mi geliyorlar?
Allah canını alma ya. Yok yok da bizim yan base'e geldiler.
Allah. Dur Naci abi dur. Heyecanlandım. Naci abi geliyorlar.
Apo alev top falan almışsındır umarım.
Naci abi yok, ne alev top.
Bu sen ne yaptın yarım saattir base'de?
Bedi kapladım ya Naci abi.
Tamam, takım olak takım olak ya, defol git başımızdan. Pislik herif.
Naci abi git alev topu al da düşürek şunları ya. Ne takım Allah'ını seversin. Aha düştü salak.
<laughs> Aynen kardeşim, takım olduk bayağı.
Senin bloğun mu yok? Naci abi vur.
Apo sende.
Abi şu an temkinli davranmam lazım sen doğana kadar. Ölebilirim. Doğdun mu? Sa- Tamam dal. Ha helal. Tamam ya şunlarla uğraşmayak. Bir diamond neyi alak? Ça.
Ela Diamond'a git Apo sen.
Base, base boş kalırsa.
La git sen, ben base'deyim ya.
Buraya malzeme koydum, gidiyorum ben.
Nereye koydun?
Şeye.
Apo sen set met olmuşsun. Ben hiçbir şey olamadım oğlum.
Naci abi daha yeni oldum la ben de. Naci abi gene geliyorlar.
Bak yalan.
Ya var ya. Güle güle. Ha biri git.
Sen yola devam et, sen yola devam et.
İyi ben gidiyorum. Adam geldi yalnız ha.
Allah.
Ha boşa git. Ha yanıyor salak. Ya hızlı yol yapacağım da şimdi düşerim diye korkuyorum, neyse.
Bir daha öldürdüm ben bunu.
İyi güzel. Ben de şuradan diamond aldım.
İyi güzel kardeşim. <laughs> Abi bunlar sürekli bize gelecek ama belli ya.
Şey el, Ee, zümrüt alayım mı ortaya gidip?
Ahmet olacak ama paşam.
Ya ben bilerek base'den uzaklaşmak istemiyorum. Bunlar dakika başı geliyor. Bir öldürürlerse seni kırılırız.
Apo geri gel. Apo sen base'e gel.
Naci abi ben bence de çok açılmayayım. Ortası şey ana baba.
Apo base'e gel. Öldüm.
Geliyorum. Yemin et.
Öldüm. Vallahi öldüm.
Neredeler?
Bizim base'e girdi.
Allah.
Yukarıda.
Aa dur la tam geldim. İn aşağı gerize. Allah. Ha, aa öldü salak. Atlayarak öldü.
Tamam.
Mal fall damage için. <laughs> Naci abi setim basayım kılıcımı. Şu an hangisi daha yararlı olur?
Kılıç ya. Allah razı olsun Apo senden.
Ha bir tane zümrüt getirdim al koyuyorum bunu.
Bayağı çok getirmişsin abi.
Ne yapayım Naci abi o kadar alabildim la. Ortaya açılacaktım da ortaya baktım. Herkes ortada.
Yok yok, gerek yok ortaya.
Sen neredesin? Kırıyorum diyordur inşallah.
Abi dört canı beş canı kalmış ya.
Ne oldu?
Aqua ile uğraşıyorum Apo ben sürekli ya.
Geliyor mu?
Ya geliyor gidiyor. Bilmiyorum, bizim yan taraftan hiç ayrılmıyor.
Oğlum ben de ne kapladım be.
Bak şimdi o salak beni görmeyecek.
Kim kaldı ki şu an? A- ana aqua kırılmamış ki bir tek.
Bak salak beni görmeyecek dedim. Görmedi, aşağı düştü.
Kır Naci abi aquayı.
Nasıl kırayım tek başıma?
Bir tek o kırılmamış bir de biz zaten başka kimse yok. Öte
Ama dur senin için deneyeceğim.
şeyi açtım. Neydi? Ee, koruma.
Ee, tamam. <laughs>
Yarım saat düşündüm bir çaktırma.
Fark ettim onu da.
Ben bir şuradan bir gene emerald çalabilirsem çalayım.
Ben base'de yokum yalnız.
Tamam şey açık ya hemen dönerim geri. Sen sadece şeyi söyle yoldan aqua seni geçer bize gelir onu söyle.
Tamam tamam.
Çünkü ben bakmıyorum yola.
Aqua'nın şu an beni geçme ihtimali yok da. Base'e gel.
Buradayım abi ben ne oldu? Adam mı geldi?
Geldi girdi.
Oğlum at atabiliyorsan Naci abi peşinden.
Ya direkt öldürüyorum gerizekalıyı da gelmekten bıkmadı ya.
Abi bak, bak greyler de bitmiş bir şey kırmızı kaldı. Bir de o salaklar.
Kırmızı mı Aqua mı?
İşte tamam kırmızıyla o salaklar kaldı.
Bir şey deneyeceğim bakalım. Eğer yapabilirsem adamları kırarım. Yapamazsam geçmiş olsun. Apo ikisi birden geliyor bize.
Güzel.
Fazlasıyla.
Bende bir tane alev topu var. Bunu güzel kullanabilirsen.
Ağzına s- tövbe tövbe.
Evet bir suda içildi böyle güzel.
<laughs>
O ölüşün üzerine soğuk soğuk iyi gider o su. Ben, ben base'de değilim ha.
Ne yapayım ya? Apo base'e dön.
Niye?
Apo dön base'e, adamların ikisi de bize ge- doğru geliyordu.
Hani Naci abi neredeler? Trap açık adamlar yok. Tam kırmızı gidiyor Naci abi onlara boş ver bırak.
Tamam ben de gidiyorum, ben de gidiyorum.
İyi tamam git abi. Ben base'e dönüyorum. Şuna bak videoyu alan benim <laughs> ben hiçbir şey yok. Aa ses kesildi kesin Naci abi operasyonda şu an.
Hı.
Şuradan ben bir şey yapacağım ya dur bakayım. Şöyle yapsak. Öldün mü?
Abi kırmızı hiçbir işe yaramıyor ki, oraya gidiyor. Evet.
Aferin. <laughs>
Kırmızıya da ayar oldum ya.
Şimdi şöyle bir şey yaptım. Yay var Naci abi bende.
Sen adamsın Apo.
Yay var. Ee, Kerem gibi şeyin tepesine çıktım bekliyorum.
<laughs> Kerem kim peki, onu anlatır mısın ilk önce bir arkadaşlara?
Kerem ee, vasıfsız bir eleman. <laughs> Sadece, sadece özet.
Elim ben. Kısacası vasıfsız. Eleman da değil. Ağzına tüküreyim ya.
Kırmızı da bitti. Naci abi bak şu, şu şunlara yenilirsek
Apo ortaya gidip görünmezlik alman lazım senin.
şunlara yenilirsek üzülürüm bu arada. Mal gibi oynuyorlar.
Ney?
Şunlara yenilirsek üzülürüm bu arada. Çok kötü oynuyorlar diyorum.
Vallahi ben de üzülürüm ya.
İyi oynayamıyorlar zaten.
Biz de pek iyi oynayabiliyor değiliz de.
Yok Naci abla yay var bende.
Apo sadece yay var. Apo Emerald topladın mı sen ortadan?
Topluyorum.
Kaç tane?
Abi lag var adamda, atamıyorum ki ya.
Değil mi? Bende değil, bunda lag var.
Aha attım la. <laughs> Atmışım, lagla vurdum. <laughs> Aha. Geliyor bir daha. Onu da vurdum. O da gitti Naci abi, tamam ikisini de düşürdüm.
Çok iyi.
<laughs>
Apo sen ortadan kaç tane Emerald topladın?
Şu an beş. Öbür taraflarda dolanıyorum.
Tamam base'e dön. Boş ver, base'e dön.
Ha. Tamam, bizde de var herhalde birkaç tane.
Dön dön base'e dön sen.
Tamam yol üstünden bir tane daha aldım geldim ha.
Apo görünmezlik, jump speed al.
Sana da yeter lan, bayağı var.
Kendini al.
Naci abi önce bir şunlar mı halledek, adamlar geldi.
Birini öldürdüm ben abim.
Tamam öteki gelsin, bende şey golem falan da var.
Tamam tamam.
Aa düşme. Aa ha düştü.
Apo hemen yan base'e geç, oradan iç. T N T falan aldın mı?
Tamam tamam alıyorum, bekle adamı düşürdüm Naci abi. Ee, jump speed şey aldım ha. T N T mi alayım?
T N T aynen.
Bir tane şey var. Şey ver.
Ne?
Tamam bir tane işte, e, altın lazımdı. T N T şundan da aldım.
Apo adamlar geri gelmelik oldu Apo.
Naci abi o kadar şeyi hangi ara alayım? Tamam kaç elim var ha.
Tam birini daha öldürdüm. Hadi hızlı ol abim.
Geldim dur. Ha geliyorum.
Geliyor mu, geldin mi?
Geliyorum. Sen neredesin?
Yan base'deyim.
Ha geldim Naci abi.
Hemen şunu shift'e bas, iç orada.
Bekle içiyorum, arka taraftayım. Allah! Neyse bir şey yok, yürü Naci abi, bir şey yok. Tamam sen öl, ben şey yaparım.
Hadi hadi Apo, hadi Apo, Apo. Kıramazsan ağzına tükürürüm bak.
Adam görmüş olabilir.
Ne alaka abi?
Nasıl ne alaka Naci abi? Na
Adam seni nasıl görüyor? Görünmezsin.
Naci abi şey var ya. End taşı var.
Apo T N T al dedim ya.
Ha dur la, T N T'm varmış.
Abi Apo kıracak edecek de biz de.
Kırdım kırdım.
Ha? Oh be. Allah Allah.
Ölmüyor lan. Allahu Ekber Allah.
Apo.
Sen base'de değil miydin?
Base'deyim de adam yok ki.
Nasıl yok? Trap nasıl çalıştı?
Adam yukarıda beni kovalıyor şu anda.
Canım az. Ha G G.
G G.
Oh be ulan.
<laughs>
Bakayım kim birinci olmuş. Sen birincisin, ben yokum. <laughs>
Ben mi birinciyim?
He.
Vay, on dört kilo almışım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Evet Naci abi.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.